Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skype'ta sesiniz gitmiyorsa yapabileceğiniz bir şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ben sadece bunu yapabildim ama hala sesim gitmiyor. Bazı arkadaşlarım da gidiyormuş. Burada üst tarafta Skype kişiler falan filan yazıları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oradan araçlara tıklıyorsunuz, araçlara. Sonra buradan seçenekleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yer geldi değil mi? Burada şu genel bölümü var. Oradan seslere tıklıyorsunuz. Ay pardon, ses ayarlarına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada mikrofon bölümünden kullandığınız mikrofonu seçiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Seçtiğiniz mikrofon bu. Eğer hala sesiniz gitmiyorsa bu şeyi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Ya da otomatik yap deyip o sizin sesinizi otomatik olarak ayarlıyor arkadaşlar. Hiç olmadıysa gelişmiş ayarları tıklayıp buradan kendi kullandığınız mikrofonu seçiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kullandığınız mikrofonu hangisi ise onu seçiyorsunuz. Ve kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra büyük ihtimal sesiniz karşı tarafa gidiyordur. Benim gidiyordu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.